Minecraft sunucu tarihindeki en zor teslimat görevini nasıl mı tamamladım? Önce neden Minecraft tarihindeki en zor teslimat görevi olduğunu anlatayım. Bu sunucuda teslimat görevini tamamlamanız için sadece Netherite kullanmanız gerekiyor. Netherite için de oldukça zorlu yöntemlere başvurmanız lazım. Öncelikle Netherite'ı mağazadan oyun parasıyla ya da gerçek parayla satın alamıyorsunuz. Nether'a gittiğinizde de Netherite bulamıyorsunuz. Bu durum hem Netherite setleri çok değerli kılıyor hem de teslimat görevini neredeyse imkansız yapıyor. Peki Netherite nasıl kasacağız? Bunun için birkaç seçenek var. Korkak arenaya gidip sürekli yaratık keserseniz çok düşük ihtimalle Netherite külçesi düşürebilirsiniz. Fakat bu seçenek ilk tercihiniz olmayacaktır. Gelelim en mantıklı seçeneğe. Eventler. Sunucuda bir sürü event bulunuyor. Etkinlik yöneticisi Eslem Hanım'ın yanına giderseniz her etkinliğin takvimini görebilirsiniz. En zevklisi ise parkur eventi. Event başlayınca çubukların üstünden zıplaya zıplaya geçiyorsunuz. İkinci parta gelince merdivenli taş blokları geçiyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz işte neyi anlatıyorum ben. Son olarak da en zor atlayışa sahip engel aşıp parkuru tamamlıyorsunuz. Parkur bitiminde ise altı adet netherite blok kazanıyorsunuz. Bunu haftalarca tekrarlarsanız bir aylık V I P kazanabiliyorsunuz. Sonucunda kazandım ama ne pahasına. Abone olun lütfen. beş yüz bin abone olalım.